Merhaba, on dört günlük Yoganın Temelleri programına hoşgeldin. Ben Deniz. Bu on dört gün boyunca birlikte her gün on beş dakikalık bir akış uygulayacağız. Bu akışlar her seviyeye uygun. Eğer başlangıç seviyesindeysen veya ilk kez yoga ile tanışıyorsan doğru yerdesin. on dört gün boyunca temel pozları, pozların formlarını, pozlar arası geçişleri çalışacağız. Ve on dört günün sonunda klasik bir yoga akışını rahatlıkla yapabilir bir seviyeye geleceksin. Her gün uygulayacağımız pratik birbirini dengeliyor olacak ve birbirini tamamlayacak. Yani bir gün çalıştırdığımız ve kısalttığımız, güçlendirdiğimiz kasları ertesi gün esneteceğiz, rahatlatacağız, uzatacağız. Ki bu benim yoga ile ilgili en sevdiğim şeylerden biri. Bu denge araştırması hem kendi içimizde hem de kendi dışımızda. Son olarak e, bunu yapma amacımız, yani yoganın amacı kendi özbenliğimizle, bedenimizle, ruhumuzla bağlantıya geçmek. O yüzden kendi bedeninde iyi gelmeyen hiçbir şey yapma. Evet, kendini zorla, elinden geleni yap ama iyi hissettirmeyen, sana yanlış gelen hiçbir şey yapma. Önce kendini ve kendi bedenini dinle, sonra beni. Matta görüşmek üzere. Namaste.